Hem Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var hem de tabii ki bizim para politikası kurulumuz var. Oradan çıkacak mesajlar önemli olacak. Şimdi Oğuzhan Özer bizimle beraber, Allbatross Portföy Kıdemli Fon Yöneticisi. Oğuzhan günaydın, hoş geldin.
Günaydın Reyhan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, borsa tarafında genele yayılan, yani biraz bankacılık şu an hani bir ekside biraz ama daha bankacılığı ayrı tuttuğumuz zaman biraz daha böyle iyimser bir gün yaşıyoruz gibi duruyor. Ne dersin, bu iyimserlik devam edecek mi? Hangi gelişmeler sence şu an itibariyle endeksi yukarı taşıyor? Ve burada Perşembe günkü para politikası kurulu kararı endeksi nasıl etkiler?
Haftanın geneli merkez bankaları ve açıklamalarını içeriyor diyeceğiz. Aslında öyle bakıyoruz. Yani şüphesiz bizim için en önemli gün Perşembe. Özellikle yurt dışında da tabii ki bir faiz kararı izliyor olacağız Avrupa Merkez Bankası'nın ama bizim içeride faiz kararımız var. Burada önemli olan 250 puanlık bir artışın, beklentiler dahilinde bir artışın çok da sürprize yer vermeden gerçekleşip gerçekleşmeyeceği. Sanki bu sefer ilk defa kimse sürpriz beklemiyor gibi piyasa genelinde böyle bir algı var açıkçası. Tabii Başkan Erkan'ın görüşleri ve görüşmeleri de pek tabii ki bu geçen haftadan devam eden spekülasyonlarla alakalı açıklamaları ve hükümet tarafında bu kararlı duruşun desteklendiğini açıklayan mesajları takip ediyor olacağız. Yani bunları bir kenara bırakırsak faiz tarafında aslında çok da ekstrem sürpriz bir karar gelmeyeceğini bekliyoruz diyebiliriz. Bugün gelen tüketici güven endeksi senin de söylediğin gibi artan tarafta pozitif haneye yazdığımız bir gelişmeydi. Rekorlar kıran ABD piyasaları da bir başka bizim pozitif takip ettiğimiz kısım. Sıkılaşma tarafında hala tam olarak bir takvimlendirme yok. Bugün Japonya yine devam etti negatif faizine ve sabit bıraktı. Bunlara baktığımız zaman Wells Fargo'nun da uzun süre sonra ilk defa özellikle yabancı tarafında yabancı alışlarını beklediğimiz, yabancı takasının artmasını beklediğimiz bir dönemde TL pozitif açıklamaları sanki iyiye gittiğimize ya da TL tarafında en azından öngörülebilir artışların ve devamında artık belki de düşüşlerin öngörülebildiğini ve beklendiğini bize gösteriyor. Bu da yine bugünün artılarına yazdığımız kısım olarak değerlendirdiğimiz hanede. Bugünün pozitif ve hatta güçlü pozitif bir başlangıç yaptık. Hep söylüyoruz 11 Ocak'tan beri devam eden, 11 Ocak itibariyle aslında sonlandırdığımız Ekim'den bu yana devam eden bir düşüş trendimiz vardı. Bunu yukarı yönlü 11 Ocak itibariyle kırdık ve buradaki hareketi alımlarla desteklendiğini gördük. Hep 8000 diyorduk. Bu psikolojik kısmı sanki atlattık ama artık bundan sonraki kapanışlar bizim için önemli. Dün 8100'ü test etmeye çalıştık.
Başaramadık ama olumsuz kapamadık günü çünkü yine de 8000 üzerinde bir hareket vardı. Artık bizim genel itibariyle tüm piyasa oyuncularının, yatırımcılarının, fon yöneticilerinin tamamının beklentisi artan hacimlerle genele yayılan bankacılık gibi geride kalmış sektörlerin desteklendiği ve endeksi yukarıya taşıyan homojen alımların bütüncül bir BIST hareketine sebep olması. Ya biz tamamen artık buna odaklandık diyebiliriz. Şu anki Wells Fargo'nun da bugünkü açıklamaları bu anlamda önemliydi. Gösterge sanki pozitif senaryoya artık sanki daha yakın gibiyiz. Ama dediğim gibi yani 8100 üzerindeki önemli kapanış ve momentumun kapanışları takip etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkürler aktardıkların için. Allbatross Portföy Kıdemli Fon Yöneticisi Oğuzhan Özer bizimle beraberdi. Fokus'ta kısa bir ara. Aranın ardından biraz piyasaları bakacağız. Meksa Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Figen Özavcı Gümülcineli ilk konuğumuz olacak. Hemen arkasındansa bu sabah gelen turizm verilerini değerlendirmek üzere Er Yatırım Genel Müdürü Ferzan Çelikkanat'ı ağırlayacağız. Bizden ayrılmayın.